Canan, sen demiştin ya artık yalan olmasın diye. Gerçekler var. Ben sana onları anlatmak istiyorum. Ben para ben de çok. Bayağı bir para ben.
Canan? Sevdin mi ekibi?
Sevdim.
Yüzün düşmüş yine. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Biri bir şey mi yaptı? Ha? Canını mı sıktı biri?
Yok canım, herkes çok yardımcı oldu sağ olsun da ben müdürlük yapabilecek miyim? Orayı düşünüyorum aslında.
Yaparsın tabii. Niye yapamıyorsun canım? Çocukken bile lider ruhluydun sen. Bütün mahalleyi sen yönetirdin ya.
Bir de Sinan şey söyleyecektim. Biliyorum yeni başladım ama bu vardiya işi hep böyle mi olacak? Yani geceleyecek miyim? Çocuklarım var biliyorsun.
Canan artık çocukların kocaman olmuş maşallah. Boyun kadar olmuş. Biraz da kendini düşün artık. Yani iş için söylemiyorum, burası için söylemiyorum. Burayı unut. Artık senin önünde yepyeni bir hayat var.
Bir genç bir çocuğu istemeden oldum ben Canan. Çocuklarımı.